Merhaba arkadaşlar. Burası o mor salkımlı sokak. Bakın yaprakları çıkmadan komple çiçekler çıkıyor. Hani bir iki tane böyle açmış ama şöyle baktığımda buradan her geçtiğimde inanılmaz güzel bir böyle e, aroma, koku ve her yer çiçek oluyor arkadaşlar. Hiçbir şekilde yaprak görünmüyor. Çok seviyorum, çok. Şu güzelliğe bakar mısınız? Nisan beşteyiz şu anda. Ama bu mor salkım böyle buralar görülmüyor yani. Çok güzel oluyor. Birkaç tane açmış. Çok hızlı bir şekilde büyüyecek bu tomurcuklar ve açacak. Elektrik direğine kadar gidiyor. Burası işte o mor salkımlı sokak. Muhteşem. Çok güzel.